Örgüt tanımını anlatırken önce biraz magazinsel boyutu olan bir hikayeden başlayacağız. Ama suç, 2-3 suç unsurunun olduğu örgütlü suçlar şöyledir. Örgütlü suçlar kapsamında işlenen suçlar yarı oranında da artırılır. Yapılan olayı bu en küçük olan. Buradan başlayalım dedim. Dün Acarkent diye söylemiştim. Kişileri, muhataplarını bulup onlara baskı yapıp etki etmesinler diye. Aslında olay Beykoz konaklarında cereyan ediyor. Bilirsiniz, Nusret diye bir kardeşimiz var, etçi. Dünya markası oldu. Allah yolunu izini açık etsin. Aslında semt çocuğudur. Bizim Bostancı'da yetişmiştir. Kendisini tanıdım, sevdim, başarılı bir arkadaş. Konunun diğer kahramanı Mehmet Ağar Bey'in oğlu Tolga Ağar. Yanında kız arkadaşı Emir Sarıgül'ün evine gelirler Beykoz konaklarında. Onun bir altında da, bir alt sokağında da Mehmet Ağar Bey'in, derin devletimizin başı. Onun evi var. Mehmet Ağar Bey'in yanında da Sezgin Baran Korkmaz Bey var. Kendisini de tanırım. İyi bir adam olduğunu bilirim. Biz Mehmet Ağar Bey'le de eski tanışırız. Çok eski tanışırız. Konuşacağız. Emir Sarıgül'ün orada Tolga Ağar kız arkadaşıyla otururken eğlenmeyi seviyorlar. Kızın ismini söylemeyeceğim. Bu olmaz. Edep üzere olmaz. Kız arkadaşıyla beraber sohbet ederlerken biraz da kafa çekmişler. Kokain içmişler. İçkiyle karıştırmışlar. İkisinin de kafası güzel. Bu Nusret'le de kız daha önce tanışıyormuş. Herhalde bir yakınlıkları da söz konusu olmuş. İşte erkek arkadaşına Tolga'yı anlatıyor. Beni diyor bu rahatsız ediyor diyor. Tolga da hem kafası iyi, hem derin devletin başının oğlu, hem milletvekili, ünvan çok. Telefon açıyor. Bizim kardeşe, etçi kardeşimize. Nusret de telefonu açıyor. Bu hemen diyor ki lan sen böyle böyle yapmışsın işte akıllı ol filan. Tabii hiç beklenmedik bir şey. Bizim etçi Nusret, tuzcu Nusret başlıyor küfür etmeye. Hoparlörü de açmış. Tabii kızın yanında da karizmada her şeyde sıfır. Silahını çıkarıyor, ateş ediyor. Ulan diyor ben diyor seni diyor böyle yapmazsam şöyle yapmazsam, ama o gene devam. Nusret de geri adım yapmıyor.
Tabi ateş sesi, silah sesi oradaki yer ıssız olduğu için yankılanınca saat 7-8 civarında hemen Mehmet Ağar'la da Sezgin Baran Korkmaz yukarı geliyorlar. Bu meyanda İl Emniyet Müdürü o zaman Mustafa Bey talimat veriyor. Konu tabi hemen kulaktan kulağa diyor, gereğini yapın diyor. Oraya herkesi gönderiyor. Sezgin Baran Korkmaz orada. Telefon sinyalinden çözülebilir. Mehmet Ağar telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga Ağar telefon sinyalinden çözülebilir. Emir Sarıgül telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga'nın kız arkadaşı telefon sinyalinden o dediğim saatte orada mı çözülebilir ateşleme olduğu esnada. Bir de ayrıyeten Selim Taşdemir, Emir Sarıgül'ün şoförü. Sonra hikayenin üzerine yıkılan arkadaş. Üzerine alıp nasıl koordine edildiğini de anlatacağım. Ayrıyeten o an orada emniyetten hangi üst yetkililer var? Onların da ismini söyleyeceğim. Onların telefonundan da sinyallere bakılınca hepsinin orada olduğu anlaşılabilir. Cevdet Hürol, İl Emniyet Müdür Yardımcısı o dönem. Sururi Saydam, Beykoz'dan sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı. Sunay Balıklıkaya, C Bölge Müdürü, şu an emekli. Bu müdürlerimiz de orada. Tabii Mehmet Ağar, Tolga Ağar, işte kardeşim bu ateş etti diyorlar. Ama ateş edince de bir de el sübabı olacak ya. İl Emniyet Müdürü de diyor hayır kardeşim işlem yapacaksınız. Mehmet Ağar diyor kardeşim size ben söylüyorum. Tolga diyor ben milletvekiliyim. Sonucunda Emir'in şoförü bir el tek el ateş ediliyor. Çünkü el sübabı yapmak lazım. Bu da işi sağlam almak için. İleride dedikodusu olunca kardeşim el sübabı da yapıldı. Tek el ateş ettiriliyor. Daha sonra gittiğinde yani silah kullanan el sübabı şu. Silahla ateş ettiğinizde gözle görülmeyen ama elin buralarına ve kıyafetin bir kısmına kimyasal bir şey adli tıpta çıkıyor. Bunu yapıyorlar. Bu arkadaşımız cezaevine gidiyor. Şimdi tekrardan tek tek söylüyorum. Bu saydığım kişilerin hepsinin telefon sinyali aynı anda Beykoz konaklarında mı? Ben şu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Anlattığımdan bir tanesi yalan çıkarsa bu parmağı keseceğim. Size söz veriyorum. E diyeceksiniz ki kokain içtiği nasıl tespit edilecek? Kanda 3 günde çıkıyor ama saç tahlili var. Saç tahlilinde kaç sene evveline kadar içtiğin uyuşturucuların hepsi çıkıyor.
Ama hile olmayacak. Gerçek kan tahlili. Müfettişler gelip başında duracak. Çünkü bu işlerde böyle hileler var. Biliyoruz, gördük, yaşadık. Başka birinin saç telini veya kanını alıp uyuşturucu testine sokup temiz şey öyle değil. Gerçek olacak. Uyuşturucu kullanımı. 1 sene ile 3 sene arası. Kendi kız arkadaşına yer temin edip diğerleri uyuşturucu kullanmıyor. X'i kullanıyor. Yer temin edip uyuşturucu kullandırdığı için 5 sene ile 10 sene arası. Silahlı ateşleme 1 sene ile 3 sene arası. Suçu örtbas etmek inisiyatife göre değişiyor. Makam kullanarak baskıyla oradakilere baskı yapıp oradakilerin de yapacak bir şey yok. Dönemin, derin devletin de başı, öbürü milletvekili. Şimdi ben bu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Saç tahlili istiyorum. Kokain o gün içmişler mi, içmemişler mi? İkincisi, uydudan sinyal takibi istiyorum. Bu kişilerin telefonları orada mı, değil mi? Ben size söyleyeyim, orada. Benim gibi bir insan, dış görünüşüne de önem veren bir insan bir parmağını kaybetmek istemez. Ki herkes bilir, ben söz verirsem yaparım. Tabii her zaman Tolga kardeşin hikayeleri böyle bitmiyor. Öyle ya. Bir tane kızcağız var. Kırgız veya Kazak uyruklu. Onu daha sonra uzun uzun da konuşacağız. Tabii konuşmadan olur mu? Neler konuşacağız? Bir gün evvel kızcağız jandarmaya gidiyor. Tolga bana taciz yap. Tecavüz de taciz, böyle kibarlaştırmaya gerek yok. Kıza tecavüz ediyor. 18 yaşında tecavüz, zorla tecavüz ediyor. Kız şikayet ediyor. Daha sonra helikopterle gelip bu kardeşi babası alındırıyor. Kız ertesi günü ölü bulunuyor. Ne kadar enteresan ve ne kadar acı değil mi? Kendi kızımız olmadığı için derdin peşine düşmedik. Kendi kızımız için dünyaları yakarız dedik, öyle dedik, kükredik. Ama orada bir garipcağız öldü. Ve herkes biliyor. Şimdi rezilliyor. Kimse ağzını açmıyor. Hani kadın kuruluşları, kadın haklarını arayacağız, kadın haklarını arayacağız, kadın şiddetine son. Bir tane gördünüz mü bu olay için orada eylem yapan? Yok. Derin devletin başı. Adam ne isterse oluyor. Normal devlet gibi de değil, derin. En derin. Bir de şimdi daha da kazmıştır. Daha da derin olmuştur.
Ne kadar enteresan. Ne kadar. Daha bunun haricinde bugün tabii anlatacaklarımız var, konuşacağız ama daha sonraları da konuşacağız. Benim evime narkotik polisleri yollamışlar. Bunun anlamı şu, bir de kameralar çekim yaparken arkalarını dönüyorlar, narkotik. Bu şöyledir, insanoğlunun uzmanları bilir, bilinçaltı şöyle çalışır. Görsel olarak gördüğünü, duyduğunu beyin hemen bilinçaltına atar. Bütün doğduğumuz an itibariyle bütün her şey bilinçaltında kayıtlıdır. Bu şekilde insanların beynine televizyondan veya kulaklarına bir şeyler sohbetlerde geldiğinde o insanla ilgili bir algı oluşur halkın üstünde. Narkotik polisi.